Aa, şuna bakın arkadaşlar, ne kadar çok korkmuş. Birisi mi geldi kızım? Sen neden bu kadar korktun? Birini mi gördün? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Sen de mi gördün Karan?
Uh-oh.
Kimi gördün? Birisi mi geldi yoksa? Ayı mı geldi?
Evet.
Anneciğim ne ayısı? Aa Karan, Shiny çok korkmuş. Şuna bak, yastığın altına saklanmış. Galiba bir şey gördü. Ne gördü acaba? Evi mi arasak ki biz? Bir evi mi arayıp bakalım etrafa? Bir şey mi var acaba bizim bilmediğimiz?
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Tamam bakalım anneciğim. Şuna bakın arkadaşlar. Korkmuş bir şeyden ama neyden korkmuş acaba? Hemen bir evi arayalım bakalım, bir şey mi var acaba bilmediğimiz? Yoksa hırsız falan mı geldi?
Evet.
Evet mi? Hemen arayalım evi anneciğim.
Burada.
Evet, nihayet geldim. Yolum çok uzun sürdü ama o köpeği alıp gitmem lazım. Köpeği alıp kaçırırsam bana karşılığında abur cubur verirler. Ben de köpeği geri onlara teslim eder. Tekrar uzay gemime biner giderim buradan. Nerede şimdi bu abur cuburlar acaba? Oh, köpek buradaymış. Şimdi alsam mı ki acaba, anlarlar mı? Etrafta birileri var mı acaba, bir bakayım şöyle. Ah, bir ses geliyor. Hemen saklanayım. Biraz sonra tekrar çıkar, bu köpeği alır kaçırırım. Sonra onları arayıp abur cuburları bırakmalarını söylerim. Karşılığında da köpeklerini teslim ederim. Güzel köpek, sen bana lazımsın. Sakın kaybolma bir yere.
Allah Allah, nerede bu köpek ya? Arel, Karan, Shiny bulamıyorum. Nerede biliyor musunuz?
Uh-oh.
Shiny nerede ya? Shiny kayıp mı oldu? Bir arayalım bakalım. Bana bir yardım eder misin anneciğim? Annem, Shiny'yi arayalım mı birlikte? Ben her yere baktım, bulamadım. Bak annem sen de. Nerede bu ya? Allah Allah. Buralarda falan olabilir mi? Şu koltukların altına bakın çocuklar bir. Burada da yok. Perdenin arkasında mı? Yok, burada da yok. Burada da yok. Bir de senin odana bakalım anneciğim. Gel bir oraya bakalım. Belki oradadır.
Burada olabilir mi? Allah Allah.
Hayatı yapıştırdı.
Evet anneciğim. Battaniyesi burada. Ama burada yatmıyor.
Bunu
Buralarda da yok. Kapının arkasında var mı anneciğim?
yok, kitap
Burada da yok. Orada da yok, evet. Arel salona bir daha baksana anneciğim. Mutfakta yok. Ben baktım mutfağa. Bir babanı çağıralım. Belki baban gezmeye götürmüştür Shiny'yi.
Burada mı?
Yok anneciğim, oranın ışığı bile kapalı.
Burada.
Babanı çağıralım. Belki gezmeye götürmüştür Shiny'yi.
Burada.
Bakalım bir, evet baban orada. Mustafa. Mustafa. Nerede bu köpek ya? Acaba mı gezmeye götürdü ki? Gel anneciğim gel. Buralara bir daha bakalım. Mustafa. Ay hiçbir yerde yok ya. Nerede bu? Mustafa, Shiny'yi sen dışarıya mı çıkarttın?
Ne olmuş?
Shiny yok. Shiny sen gördün mü nerede? Dışarı mı çıkarttın?
Yo. Gitti mi yoksa Shiny?
Ama nereye gidecek ki ya? Hiçbir yerde yok.
Uh-oh.
Allah Allah. Hiçbir yerde yok ya.
Adamdan diyor.
Şuraya bir bakayım, bir daha bakalım şuraya. Aa, burada tasması var Arel. Shiny'nin tasması burada.
Shiny nerede?
Bakın.
Arel benim odama da bakalım. Senin odana bakalım asıl.
Shiny yok.
Baksana.
O geceleri senin yanında yatıyor ya.
Allah Allah. Nerede bu ya?
Buradan duyuyordum ben.
Yok, hiçbir yerde yok.
Gel, senin yanında yatıyor ya. Yatağın altına bak. Yatağın altına bak babacığım. Bakın yatağın altına, yok mu?
Uh-oh.
Allah Allah. Nerede bu ya? Telefon çalıyor. Kim bu? Alo. Kim? Shiny mi elinizde? Siz kimsiniz? Uzaylı mı? Ne istiyorsunuz bizden? Abur cuburlarımızı mı istiyorsunuz? Abur cuburlar karşılığında Shiny'yi geri mi vereceksiniz bize? Tamam.
Bulamadık biz. Nerede?
Tamam, kapat. Kapat, ben seni arayacağım. Kapat. Mustafa, Shiny uzaylılar kaçırmış.
Hah.
Diyorlar ki abur cuburlarınızın hepsini kapının önüne koyarsanız Shiny'yi size veririz.
Hangi kapının önüne koyacakmışız? Nereden alacaklar?
Dış kapının önüne koyacakmışız. Gelip alacaklarmış.
Tamam, ben şimdi o zaman bütün abur cuburları toplayayım. Bütün abur cuburları bir sepete doldurup kapının önüne bırakalım.
Ama bıraksak mı ki bırakmasak mı ki ya şimdi?
Ama bir tane abur cubur için köpeğimizi mi bırakacağız ya?
Verelim mi çocuklara abur cuburlarımızı? Shiny geri gelsin mi?
Abur cuburlar mı, Shiny mi?
Ama vermeyelim diyor.
Abur cuburları mı istiyorsun, Shiny'yi mi istiyorsun?
<laughs> Anneciğim Shiny mi gitsin?
Abur cuburları. Shiny gitsin mi? İki tane cipse sattın mı Shiny'yi?
Bak Karan, Arel vermeyelim diyor. Karan abur cuburlarımızı verip Shiny'yi alalım mı?
Tamam, oylama yapalım. Oylama yapalım. Abur cuburları verelim diyenler.
Tamam, ben çok emin değilim ama verelim.
Biz veriyoruz ikimiz.
Tamam.
Sen vermek istiyor musun abur cuburlarını? Vermiyor abur cuburları. Sen veriyor musun?
Öf, şimdi abur cuburlar da güzel aslında ama Shiny de güzel. Tamam veriyorum ya, veriyorum.
Tamam. 3'e 1 kazandık. O zaman abur cuburları vereceğiz. Shiny'yi alacağız.
Tamam.
Hadi geçelim odada bekleyelim.
Tamam anlaştık. Hadi gidip hazırlayalım abur cuburları.
Tamam.
Hadi abur cuburlarımızı hazırlayalım. Dur şu uzaylıyı bir daha arayayım.
Uzaylının sesi.
Bekleyin. Alo. Uzaylı biz tamam kapının önüne koyacağız. Tamam vereceğiz abur cuburları sana. Köpeğimizi getir bize.
Önce köpeğimizin sesini duymamız lazım ama nasıl inanacağız biz sana?
Ama Mustafa hiçbir şey yok ki, köpeğin tasması da yere düşmüş.
Bağırmadan nasıl inanabiliriz? Köpeğimizi ya bir şey yaptıysa?
Köpeğimiz iyi mi? İyi diyor Mustafa.
Sesini duymuş herhal köpeğin, tamam.
O zaman iyi demek ki. Tamam. Biz şimdi hazırlıyoruz abur cuburları ve kapının önüne koyuyoruz. Tamam.
Gelin siz. Bekleyin burada, abur cuburları hazırlayalım. Gelin.
Mustafa koyalım şunları.
Yeter mi bu kadar abur cubur acaba?
İşte koyduk bir sürü. Ama anneciğim Shiny'yi alacağız.
Biz oylama yaptık. Oylamayı sen kaybettin.
Fıtı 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 fıtı. İşte burada. Tamam, abur cuburlar burada olduğuna göre Shiny'yi buraya bırakabilirim. Şimdi bunları alıp götüreyim. Güzel güzel de şeyler koymuşlar. Hadi bakalım. Kalsın köpeğiniz sizinle. Ben abur cuburları alıp gidiyorum.